Merhaba arkadaşlar, Poseidon Gaming'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu vid-, bu videomuz, <laughs> bu modumuzda, e, Rusların iç işlerine karışıyoruz. Rusya müdür soylu ilişkisi, gönüllü yürük cephede, gücü bir ülke, arzu gücü sizin elinizde dedim. Gitmek. Ha bu ne lan? Şu telefonu sessize alayım. Şuradan. Allah Allah, bayraklara bak lan ne. Hadi şunu seçelim ya. Kaydetmeden çıkma hakkım olsun dedim. Şimdilik şöyle. İsmimizi ne yapalım? Vladimir. Bak. Berkov Bey'i büyük yapalım. Berkovski. Güzel. Tam bir Rus olduk. Vladimir Kalınski gibi. Oğlum bu tip ne? Bizi şöyle düzgün bir Rus yap. Aha. Olmadı ama bir Kont Dracula gibi bir tip olduk. Nereye? Kütahya mı? Aa, ne alaka lan Kütahya? Dur bakalım, Kütahya dedik. Oo, şehir güzel. Elimizde de silah var. Güzel. O ne lan? Ee, nerede eleman? Aha, sesini duydu. Aa, buradaymış. Aa. Ana, ne kötü sıktım lan. Al lan bıçağı bıçak. Al. Ekmek bıçaklarıyla kavga ettik. Şunlar neymiş ya? Tabi Ruslar için bir anlamı vardır elbette ama biz bilmiyoruz. Abicim, tüccarcım. Oo. Bu ne lan, güzelmiş senin yerinde. Hemen çıkalı. Ana bu ne lan? Araba. <laughs> Güzel olmuş. Kütahya mı? Bir dakika, biz şimdi Rusya'daki. Oğlum Türkiye burada da. Bu Kütahya ne alaka burada ya? Bunu biliyor musunuz? Böyle bir yer yoktur herhalde de. Şu notlardan, taraflardan üçüncü güç. Silahlı Kuvvetler Güney Rusya, Sovyet Sosyalist Cumhuriyet, direkt Rusya, Lenin başında hatta. Polonya, Kuzeybatı Ordusu, bu Sosyalist Rusya. Güzel. Lenin'in olduğu burası. Aynen. Şimdi arkadaşlar ben hemen şöyle bizim klasik gerekli olan bir tane de atlatayım şöyle yirmi olsun. Biniciliğimizi fullleyelim.
Güçlü bir at mı? Silah bulundurma. Elde kalkan. Bak değişik şeyler var. Uyanıklık falan diyor. Güçlü bir demir yumruk. Şunları fullledik. Şu ne? Rusça bir şey var. Şuna verelim. Tabanca ve revolver. Tüfek, müfek. Neyse ya, o kadar gerek yok. Ben buraya bakmayacağım. Kuzeybatı ordusuna bakmayacağım. Direkt Moskova. Seferberlik mi? Ha, seferberlik dediğinde asker alıyorsun. Türkçe'ye de yapılmış yani. Ya bir tık hani çok da şey olmasa da Sovyet sosyalistlerin ordusunu çok merak ettim. Envanterden biraz para verelim. Şimdi bunları terfi ettireceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, beş ters, tam tersi yaptık. Polonya Cumhuriyeti. Ne alakalı Polonya Cumhuriyeti? Abicim. Oha lan, amma şey var ha. Çok ilerliyor bak. Bayağı bir askeri. İkisi de aynı oldu bu arada. Ay, farklı şeylere yönelse de hepsi aynı şeye doğru yöneliyor. İlginç. Hurtoski yaptık bunları da. Bunları da Dastinski yapalım. Değişik değişik. Çotoski yapalım <laughs> seni de. Çotoski'yi de şu alttakini yapmamışız. Alttaki yapalım. İlginç ya. Daha fazla rütbe aldırmayacağım. Çünkü değişik askeri rütbelere doğru gidiyor. Ee, bir Mo- nerede lan Moskova neredeydi az önce? Bir Moskova'ya şehir merkezine girmek istiyorum. Ee, sokaklarda dolaşmak. Az önce savaşta gördüğümüz afişlerin olduğu yer. Oo güzel bak. Ana neydi bu? Adını unuttum ya. Yedi, dünyanın yedi harikasından biri miydi bir şeydi bu. Aa oraya geçirtmiyor lan. Ulan adını unuttum ya. Bak orada da şey var. Girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Şurayı da kısıtlı yapmış. Ne oldu lan? Burası da devlet dairesi herhalde. Bir devlet dairesine bir gidelim bakalım. Vay. Çok güzel yapmışlar. Vay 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 vay. Selamünaleyküm. Maria Albazif. Ne bu? Savaş taktikleri mi? Güzel. Ruslar için illaki önemlidir ama. Silah dükkanına bir bakalım. Şimdi bizim revolver elli kırk. Sen bana bunu ver oğlum. Ekmek bıçağıyla dolaşıyoruz ya.
E şu ne? yirmi altı K. Silah yok mu? kırk üç otuz üç. Bizim elimizdeki daha iyi bundan. Aynen, ekstra bir... Aa, orada şey gördüm lan. Ha, susturuculu sandım bir an ya. Dedim ne oluyor? O üniforma. Ver bana bir askeri üniforma ver giyelim ya. Takalım kafamıza da şunu. O mu bu mu? yirmi yirmi bu. Bunda tam <laughs> bir şey olduk. Bu daha güzel. E bu nasıl? Yok ya, ne öyle. Bacağı artı on bir de bu ne ya? E güzel, giyelim. Şu nasıl olacak? Yok, bu daha iyi. Bu peki, bu aynı gibi. E tamam. Aa, bu yok, rengi kötü ya, bu olsun. Şimdi atımızı da gel seni alalım. Burada da bak bir tane var zaten bizde. Bir tane daha alalım. Üzüm, ekmek. Yani bunun dışında tahıl da alalım bizimkilere. Ekmekleri alalım. Güzel. Bir de ben savaş içeriklerini çok merak ettim. Kaçaklar. Kaçakçılar daha doğrusu. Kaçaklar da değil de. Bir şu kaçakçılarla bir dövüşelim bakalım. Hmm, hiç savaş alanı hiç değişmemiş. Savaş alanı da değiştirselermiş on numara olurmuş da. Gel abicim. Çok yukarı gidiyor ya. Hiçbiri mi isabet etmez lan? Bu kadar mı kötüyüz? Şu an silahı dolduruyor, doldurdu. Aha, bir tane isabet ettirdi. Kalabalık olursa isabet ettiriyoruz. Ya da çok yakınındaysak. Şu silahı bir dolduralım. Güzel. Durursak ve dibine <laughs> girersek isabet ediyor. O öldü. Oğlum. Hepsi. Hop, çok güzel. Güzel, silahla öldürmek zevkli. Bir de hünerimiz yüksek olsa e, güzel işler olacak. yirmi ikiye kırk. Aman altmış lan, kırk nereden çıktı? Neyse, gerek yok onlara. Ben bir savaş daha yapacağım. Savaş hoşuma gitti. Yok mu fazla? on dört, on beş, beş. Şöyle şuralarda karlı olmayan bir yerde. A yirmi bir gördüm bak. Çapulcu diyor. Bunlar daha farklı az öncekilerden.
Alnıma yazdı kader, silemedim, ağladım ağladım hiç gülemedim, kimseye söylemedim diye. Neredeler? Oo, uzaktalar. Öyle koşturup geliyoruz. Yürüyün lan. Allah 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 Allah. Pa ulan bir tane de isabet et be. Of, kafadan vurduk ha. Çok güzel. Lan. Polonya Cumhuriyeti tarafından öp çapulcu öğrenci ya olma. Aa, vurmuş olmam lazım ona. Niye oldu? Güm kafaya. Çok güzel vurdum ha. Of. İsabetlerim arttı gibi. Ama işte şeyi kötü olduğu için, yeteneğimiz düşük olduğu için silahla daha zevkli ya. Oy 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 oy, ne güzel vurdum ha. Yani arkadaşlar mod bu şekilde. Rusların sivil savaşında siz de, yani biz mesela böyle arabayla gidiyoruz gibi, diğerleri atlarla. O birazcık şey olmuş. Hani o herkes böyle araba maraba falan olsaymış. Şeyi de görmedim bu arada. Hiçbir şurada durayım hatta. Heh, soylu çıktı mesela. O da atla. Bir tek biz arabayla <laughs> gidiyoruz gibi olmuş. Ama modumuz oynanır mı? Tabii ki oynanır. Türkçe'de bir tık optimize edilmiş. Yani hiçbir şeyi yok. Türkçe'de oynanabilir. Ee, izlemiş olduğu için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.